Referandum hakkında ben hayır diyorum.
Neden?
Çünkü bu sistemi bozuyor. Sisteme iyi gelmiyor bu adam. Bu adam gitsin.
Bu sistem parlamenter.
Kesinlikle hayır. Biz bu böyle bir sistemi istemiyoruz. Zamlar zaten tavan yaptı. Ya, ya yaşayamıyoruz. Yürüyemiyoruz. Ya yolda bile yürüyemiyoruz. Bir şey konuşamıyoruz. Ben şu an konuşuyorum ya, korkuyorum. Bir şey olacak.
Tutuklarlar.
Kesinlikle. Ben hayır diyorum. E, bu Osmanlı Devleti'ni e, kim e, e, kim yıktı diyordu, e, diyordunuz hani. Bu Osmanlı Devleti'ni o adam kırdı. Yıktı.
Kim? Hangi adam?
Tayyip.
Önce yıkılmış.
Ya valla yok.
bin dokuz yüz yirmi dörtte.
Bu, bu yaptı.
Referandumda oyunuz evet mi olacak, hayır mı?
Hayır.
Neden?
Nedeni bilmiyorum neden ama hayır.
Ama yani nedenini bilmeden, şimdi sen gittin intihar etmeye, neden intihar ettiğini bilmiyorsun gibi bir şey yani.
Sen söyle arkadaşım.
Gel baba.
Onlar dışında çoğu kanala güvenmiyorum ben.
Hemen sizden alıyorum. Teşekkür ederim.
Tabii ki hayır.
Neden efendim?
Yani A K P olduğu için hayır. Recep Tayyip Erdoğan olduğu için hayır. Yani e, özgür ve cumhuriyetçi olduğumuz için hayır. İzmir olduğu için hayır.
Peki Recep Tayyip Erdoğan olmasaydı da başka birisi olsaydı o zaman fikriniz değişir miydi?
O zaman belki düşünebilirdim. Yani hani o, o derece sabit fikirliyim o konuda.
Oyunuz evet mi olur, hayır?
Hayır.
Neden hayır?
Kesinlikle hayır.
Neden?
Kesinlikle.
E, oyum hayır olacak.
Neden?
E, çünkü e, Cumhuriyetle yönetiliyoruz. E, diktatör bir yönetim e, benim ailede büyütülme şeklime de uygun değil. Ben bir İzmir kadınıyım. E, ayrıca düğün tarihim on altı Nisan'dı. E, bundan düğünümü de değiştirmek zorunda kaldım. Çok mağdur oldum. Ayrıca ve düğün tarihim de o gün evet diyeceğim için on üçüne çektik. Hani evet demeyeyim de hayır diyeyim diye.
Referandum hakkında tabii ki de her zamanki gibi hayır.
Neden?
Öyle.
Neden?
Çünkü öyle olması gerekiyor. Bir sisteme hayır diyoruz.
Tek kişilik. Sadece bu mu?
Tabii ki de hani.
<laughs> Tabii ki de hayır.
Neden?
Ee, şimdi bilmiyoruz ama yani bildiğimize göre <laughs> tek millet yani tek adam olmaz.
Hayır.
Neden?
Öyle istiyor canımız <laughs> yani.
Yeterli mi?
Yeterli.
Sizin?
Benim de hayır.
Neden?
İstemiyoruz.
Niye?
Evet demiyoruz, hayır diyeceğiz.
Ama neden?
Ee, nedenini <laughs> bilmiyorum.
Nedeni ortada.
Olur mu ya işte bunu bilmen lazım. Neden? Ben sana soruyorum niçin? Hayır.
Yani bizim yaşam...
Bilgilendirmediler onun için.
Bilgilendirmediler zaten de.
Allah Allah.
Bize de bizim yaşam tarzımıza uymayan şeyler var o yüzden.
Ha, bak biliyorsun bir şeyler.
Tabii ki.
Söyleyin ama işte bak bunu paylaşın o zaman.
Biz mi? Hayır kızım.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ben hayırım.
Oldu bitti, biz hayırız.
Çok teşekkür ederim.
Oldu kızım, haydi iyi günler.
Neden diyeceğim? Şöyle diyeyim. Ben hayırda doğdum, hayırda büyüdüm. altmış altı yaşına hayırda geldim çocuğum. Bildiğim bir e, cumhuriyet vardı. Neden e, değişsin ki? Neden değişsin?
Ona vereceğime elim kırılsın ama vermem. Hayır, tabii ki hayır. Ama neye hayır dediğimizi de bilmiyorum zaten.
Ona Bu on sekiz madde geçti meclisten bu konuyla ilgili, referandumla ilgili.
bırakmayacaksın.
Açıp inceleme şansınız olmadı mı efendim?
Yok, olmadı. Hayat açıklama yapmıyorlar ki.
Ben hayır dediğim için hayır diyorum. Niye hayır diyorum? Ee, başbakanlık e, olmadığı için hayır diyorum.
Oyum tabii ki de hayır olur.
Neden?
Çünkü ekonomi ortada, e, her şey ortada yani. Ülke savaş halinde. E, durumlar e, çok kötü. O yüzden hayır demen hiçbir mantığı yok yani. O yüzden hayır demen hiçbir mantığı yok yani.
Hayır versek ül- ülkenin sonunun daha şeye gideceğini, kötüye gideceğini umuyorum. Onun için hayır diyorum yani. Bir de başında AK Parti olduğu için hayır söylüyoruz. Hayır versek ül- ülkenin sonunun daha şeye gideceğini, kötüye gideceğini umuyorum.
Hayır.
Neden hayır?
Öyle de onun için.
Bir nedeni yok mu?
Nedeni yok.
Neden efendim?
Öyle gerekiyor, hayır diyecek.
Abi neden?
Ben için öyle geliyor. Ben için öyle geliyor, hayır diyorum.